Herkese merhaba arkadaşlar, Anka Gamers kanalıma hoş geldiniz. Evet, yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Ee, PES iki bin yirmi iki diyebiliriz, eFootball diye geçiyor arkadaşlar, artık ismini değiştirdi. Ama biz buna ücretsiz olarak sahip olabilirken orada online olarak dokuz tane takımdan oynayabiliyoruz. Ee, şu meşhur dosyayı attığımız anda Ee, birazdan deneyeceğiz zaten. Yaklaşık olarak iki yüz takım var. Hepsine ulaşabileceğiz ama tabii ki offline olarak. Şimdi oyunumuzu bir açalım hemen. Evet arkadaşlar, oyunumuz açılmak üzere. Hemen açılsın diye bekliyoruz. Ağ ortamını test ediyor. Şimdi oyun ayarlı kısmına bir gelsek. Antrenman kısmı, destek kullanıcı, oyun ayarları kısmından ekran kısmı, görüntü kalitesi, bunları ayarlayabiliyoruz. Burada ses kısmı, bunları ayarlayabiliyoruz. Başka bir şey ayarlayamıyoruz. Maç yaratıcı, oyun planı, bunlar hep pasif. Özgün maça girelim. Gündelik maç, etkinlikler, ödül kazanma, maç kısmına girdiğimiz anda kontrol, iç saha, gördüğünüz üzere dokuz tane takım var arkadaşlar. Görüyorsunuz, başka takım çıkmıyor. Bunu bakalım değiştirebilecek miyiz? Farklı takımlarla da yapabilecek miyiz? Şu anda maalesef sadece dokuz takım var. Her biri zaten ağır ortamından rakip buluyor. Şimdi bu dosyayı yükledikten sonra bir de bu şekilde deneyelim bakalım. Dedikleri gibi oluyor mu? Evet arkadaşlar, dosyamız bu. Açıklama kısmında göreceksiniz. Kopyala, crack yaparmış gibi arkadaşlar. Kopyalayıp ben size şurada yolunu hazır hale getirdim. Ben de Steam C klasöründe program dosyaları altında x seksen altının altında x seksen altının altında Steam diye var. Steam Maps Common eFootball C P K. Yani şurada C P K'ya tıklayacaksınız. eFootball'a değil arkadaşlar. Şunu değiştirecek. Bunun isterseniz yedeğini alın. Ben hiç yedekle uğraşmayacağım derseniz yedekteki dosyayı değiştir diyoruz. iki yüz on beş kilobayta düştü. yedi yüz küsürdü. Yani bununla birlikte nasıl iki yüz takıma ulaşabiliyoruz? Ufacık bir dosyayla hemen şimdi deneyeceğiz. Bakalım olacak mı? Hep birlikte izleyelim. Evet, oyunumuz açılıyor arkadaşlar. Bakalım açılış ekranlarında filan herhangi bir değişiklik yok. Sürümümüz aynı. Artım gene test ediliyor. Eğer şu şekilde giremezsek ee, ağ ortamını kapatıp öyle deneyeceğiz arkadaşlar. Gene buraları pasif. Özgün maç kısmına girelim bakalım. Buradaki ekranımız ayrı, aynı. Heh, evet, Avrupa, Güney Amerika. Burada şimdi ligler geliyor arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Bayern Münih'i de koymuşlar buraya. Tabii Türk takımları yok gibi herhalde. Var mı burada lig? Avrupa kısmında olursa olur. Evet. Türk takımları yok. Yamayla tabii güncellenebilir. Burada isimler filan. Orijin hepsi. Milan mı yok burada acaba? Milano. Paris Saint-Germain'de var. Barcelona'da var. Gördüğünüz üzere oldu arkadaşlar. E, girebiliyor muyuz? Buna da bakalım. Bir maç yapalım değil mi? E, Manchester Ronaldo geldi mi acaba? Bilemiyorum. Karşı rakip.
Burada değişik değişik rakipler var. Güney Amerika, Lig Arjantin, Avrupa'dan gene bir Bayern Münih açalım. Bir bakalım bizi neler bekliyor arkadaşlar. Ufacık bir dosyayla arkadaşlar hemen hemen iki yüz takıma yakın ulaşabiliyorsunuz. Siz de bunu deneyin. Alt kısma açıklama kısmında var. Stadyuma girebiliyorsunuz. Ayarlar kısmında oynanış, maç ekranı, oynanış, maç düzeyi, orta seviye, oyun hızı. Yavaşlatmayalım, hızlandıralım. Mükemmel olsun. Deplasman takımı da mükemmel olsun. Sakatlıklar açık. Maç düzeyi amatöre getirelim. Daha yeniyiz. Maç ekranı, radar, oyuncu adı. Buralardan değiştirebiliyorsunuz. Kurallar beş dakika, otuz dakikaya kadar çıkabiliyoruz. Uzatmalar, penaltılar, oyuncu değişikliği. Burada topu bile seçebiliyoruz arkadaşlar. Buradan da çıkalım. Stadyum kısmı var. Burada stadyumları solda hemen güncelleniyor. Seçsek geldi mi? Geldi arkadaşlar. Burası kalabilir. Mevsim yaz, kış. Kışı ayarlayabildik. Hava durumu güzel. Bunu niye seçemedik? Belki stada göre değişiklik olabilir. Deneyelim. Kış. Bunu seçemiyoruz. Hava durumları. Old Trafford. Kış hava durumu gene seçilmiyor. Old Trafford, Emirates. Yazda da seçemiyoruz. Bunu demiş o zaman Stadyum. Bunda da olmuyor çünkü bazı stadyumların ayarları olabiliyor arkadaşlar. Bunu da yapmışlar mı? Yok, hiçbirinde yok. Bunlar belki sonradan açılacak. Bunu da denemiş olduk. Camp Nou'ya gidelim. Başka bir ayarımız yok. İleri diyelim ama oyun planı kısmına girmedik. Oyuncular geliyor. Gayet güzel yapmışlar burayı. Bu kısmı atlayacaktım. Hı. İç saha forma, deplasman forması bu şekilde çıkıyor. Tamam. Oyun planı kısmına, takım diziliş kısmına giremedik herhalde. Bakalım şimdi hangi ekran gelecek? Heh, oyun planı geldi burada.
Just a quick reminder today, please refrain from parking outside this stadium.
Hı, Cristiano Ronaldo gelmiş.
Thank you very much for your cooperation.
Cavani'nin yerine. Şurada Cristiano Ronaldo var. Ne oldu? Değiştirdik. Rashford. Güzel, burada iyi olmuş bu olay. Sağ kanatta kadro dışı yedekler bile var. Rashford, Lewandowski var. Onların forvetinde. Sane, Müller arkasında. Forvet'te güncel kadro geliyor. Kondisyonlar pozisyon kondisyona dönüyor. Hmm. G F olarak değiştirebiliyoruz. Gizli forvet yapabiliyoruz. Gerek yok. Başka bir şey var mı? Yok. Taktikler kısmı var. Bu da önemli değil. Evet. Cristiano Ronaldo değişti orada. Isınma hareketleri. Maça giriyoruz. Evet. Soyunma odasında kenetleniyoruz. Ronaldo yedi numarayla. Rakip Bayern Münih.
Bu enstantaneler güzel olmuş arkadaşlar. Maç öncesi. Evet, tribünler de çok gerçekçi duruyor.
Well, good evening to you and welcome on this most perfect evening for a game of football to which we look forward immensely.
Hello, everyone, and welcome to Camp Nou.
It's hardly a surprise that everybody has come here in their droves, this being a fixture that has received so much coverage in the days leading up to it.
Maç esnasında fazla konuşmayı düşünmüyorum arkadaşlar.
And it's good to see that we have a good contingent of visiting fans by the look of it too.
Everyone, please welcome the two sides.
The atmosphere is amicable, the conditions do bring out the best in everyone, and I think we're all looking forward to a feel-good game. Unmistakably, this is the Camp Nou, staging a game in the way only the Camp Nou can. There's the whistle, and here we go. So, Jim, tell me this, who are you looking for in particular here?
Of course, Manuel Neuer. He doesn't just dominate his area, Peter. He seems to control the whole of the defensive third. He's excellent at mopping up any balls that make it through that defensive line. And what's more, he can often turn those interceptions into lethal counter.
He's had a shot!
Oo, ilk şutumuz iyi bir ataktı ama olmadı.
Their attempt, just the wrong outcome.
Yeah, he may have snatched at that a bit, even though it was quite close.
Davis. It's a stern challenge, he will go no further. Martial. He's managed to get that all wrong. And they've been caught out here.
Bastı kaldık. Şutumuz ve gol.
Martial! Goal! Manchester United! Manchester United take the lead.
Golümüz geldi.
Jim, your thoughts?
It isn't rocket science, is it? You know, when you're defending, you react to the danger, but of course, you must spot it in the first place, and they didn't.
Top kapma bayağı zor olmuş arkadaşlar.
You know, they're not really looking up to pick the runners, and it was a cheap goal to give away.
After seventeen minutes is number nine, Anthony Martial.
So we have our breakthrough.
Yeah, and they know there's plenty of work left in this one, Peter, before they can actually say that the job is over.
Upamecano, Ronaldo, uh, looks a foul. Yep, referee's given it. Uh, the ref's been lenient here. I doubt he'll get too many more chances.
Cristiano Ronaldo gets his pass away. He's pinged one through here. Gets it, and the shot! And he's there to make a great save.
Oh, that's a sparkling save. Absolutely sparkling. His reflexes were ultra sharp.
Shaw with the short one. Can he finish? More pressure on the opposition goal.
They're just lacking a cutting edge, Peter, and while that's fairly obvious, the rest of their attacking play is actually quite good.
Kimmich. McTominay. And the counter is on. Oh, he's going to be pulled back for that one. Well, that's a booking.
Wow, ilk sarıyı yediler.
Always looked it.
Üzgün ama tabii ki sarıydı. Topla ilgisi yok. Buradan bir şut denemesi. Seken top. Kaleci başarılı.
Goretzka. And the two sides separated by the game's only breakthrough moment to this point. one nil the score.
There will be one minute added time.
And they can counter here. Bruno Fernandes. Looking for the runner. Look at the space here. Now the finish! A really close shave and the last action of the first half.
Hakem korneri kullandırmadı bile.
Well, there we are. Off they go for half-time. The breakthrough did indeed come in the first half, but there has only been
Oyuncular soyunma odasına gidiyor. Geçmiyorum ki buraları nasıl geçiyor diye
And if you do have the
that one goal.
merak
It
chance today, please take
edenler varsa
is very, very tight.
some time out to give your support to our better stadium.
buralardan herhangi bir sıkıntı yok.
Any opinion you'd like to express on the first half?
Tekrar ikinci yarıya
Everyone, please
Manchester
geçtik.
welcome to the field our players.
United deserve to be ahead and probably should be in front by more considering the amount of chances they've managed.
Şu sahneler bayağı bir gerçekçi arkadaşlar.
Everything points to more of the same second half and a good solid win.
Manchester United head into the dressing room pleased with the thought that they have that all-important lead. Analysis to come during the break. So we're already into the second period. A solitary goal. That has been the crucial difference.
Bastık aldık. Ronaldo'yu kaçırdık.
He's looked long this time. Now it's Cristiano Ronaldo.
Ronaldo.
It's Cristiano Ronaldo!
Ronaldo olmadı.
Sané. Davies.
Oyunu hızlandırınca e, daha güzel oluyor arkadaşlar. Ronaldo'yu kaçırdık.
And they're not going to make any further progress now.
Ronaldo gelişine vurdu. İşte gol.
They've done it! A two-goal cushion, and it's looking safe.
That looks like a preconceived plan. Win the ball and then unleash.
And he's done it! It's a goal thanks to... After fifty-eight minutes is
Evet. Topu Ronaldo topla buluştuğu gibi vurdu.
number seven, Cristiano Ronaldo.
Bu sahneler gayet güzel arkadaşlar.
So now we're going to get those changes we have been expecting.
Akıcı, gerçekçi. Oyuncu değişikliği var.
Substitutions taking place.
Things starting to look very comfortable.
Yani
The
We're looking at
değişiklik güzel
attendance for this
a very different
olmuş.
match was
game now.
Tabii biraz daha
ninety-eight thousand
The command has been
geliştirirse
four.
established.
top kapma biraz sıkıntı.
Needs a good ball here.
Şu anda ben kolay moda aldığım için
A real chance to break. And he's in a really good position here now.
ah, kolay amatör kısmında oynadığım için kolayca kapabiliyorum ama zor yani. Eskiden öyle basıp da oyuncudan alabiliyorduk. Şimdi öyle bir şey yok. Tüm ayarları kendimiz yapmamız lazım.
Goretzka. Shifted upfield. Oh, and he's broken the line here. Over to the left. Crowd calling for him to shoot.
Evet, faul var.
Well, he's certainly caught him there. It's a free kick.
Yeah, well, they were exposed and, and vulnerable, and he knew he had to do something to prevent a goal then.
Top kapma olayı daha çok FIFA oyunu için olmuş. Ona benzemiş.
Gets up to head it!
Oo.
It's run loose. Who's going to get there? Oh, the keeper's done ever so well.
The keeper really dug out his defence then. A magnificent effort.
Fiddles it through.
İyi geliyoruz. Ronaldo.
He's left his man.
Ronaldo. Ronaldo vurdu olmadı.
Oh, the ball's run loose here.
That, Peter, is wonderful reading of the game. Perfect positioning. Well played.
Oh, that's delightful. Sané.
Start. Start dışına çıkacak neredeyse.
Bayern Munich are making a change now.
Well, for me, this was the obvious substitution.
Substitution in progress.
He'd become just a little jaded, and as a result of that, he was most likely to make a mistake. I think sometimes when the body becomes tired, the brain goes with it, and I think that's
Genel anlamda oyun oynanışını ben beğendim.
There will be three minutes added
happened in this case.
Kimi arkadaşlar
time.
Interesting ball.
beğenmedi.
Rashford hits one!
Oo.
Well, the finish certainly didn't match the build-up.
Arkadaşlar beğenmemiş ama oyunu hızlandırınca
That was created because of good, lively movement, which pretty much dictated the pass.
gayet güzel bence. Evet, bu top kapma biraz sıkıntılı.
And time is up.
Ama ona rağmen
Solid, if not especially fancy, always in control. They did enough to win it.
gayet güzel.
Your reflections then, Jim?
Manchester United won thanks to a, a disciplined game plan.
Takım seçmeye
Homework provided the...
dönebiliyoruz. Sözleşme filan buraları nasıl giriyoruz? Ha, partner kulüp kulüp kısmında buradan yapabiliyoruz artık. Burada dokuz tane takım var. Girdiğimiz anda o eklediğimiz, aa yok, seçebiliyor muyuz acaba? Bayern Münih diyelim bakalım. Ne bu? Şimdi iki takım seçtik, direkt maça mı girecek acaba? Biz aslında şey yaptık. Online kısmına girdik. Ha, artık online oynayamıyoruz o zaman demek. Evet, online oynanmıyor demek. O yüzden orijinal dosyayı arkadaşlar kenarda kalsın. Online oynamak için o kısmından gireceksiniz anlaşılan.
Just a quick announcement, we would like to inform you that C C T V is now in operation for your safety.
Bir daha şöyle bir bakacağım.
And this is now today's line.
Well, good evening to you and welcome on this most perfect evening for a game of football to which we look forward immensely. It's hardly a surprise that everybody has come here in their droves, this being a fixture that has received so much coverage in the days leading up to it. And it's good to see that we have a...
Aslında benim girdiğim yer online kısmıydı ama direkt maç kısmına çevirdi bizi. İki takım seçtirdi. Yani demek ki bu dosyayı yükledikten sonra online oynayamayacaksınız arkadaşlar. Şimdi ben gene birkaç yere bakacağım. Bakalım Doğru mu? Oyun kilitlendi sanırım arkadaşlar. Ben çıkacağım ama zaten videonun içeriği belliydi. Videomuzun içeriği birçok takıma ulaşabilmekti. Ufacık bir dosya açıklama kısmından bulup dediğim, belirttiğim yollarla yükleyebilirsiniz. Sonrasında online oynanmıyor büyük ihtimalle. O yüzden kesinlikle o dosyanın yedeğini alın. Sonra ihtiyaç duyduğunuzda online oynamak için yüklersiniz. Kanalımıza abone olup videoları beğenmeyi unutmayın diyoruz. Şimdilik hoşça kalın.